Ünlü şarkıcı Elif Karlı'nın bir süredir cezaevinde yatan otuz yıllık eşi Cengiz Karlı geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Eşinin ölüm haberini sabaha karşı telefonla aldığını söyleyen Karlı, en son geçen salı günü konuştum. Sesi iyi geliyordu. İki gün önce grip olmuştu dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk müziğinin başarılı isimlerinden Elif Karlı'nın otuz yıl önce dünya evine girdiği iki çocuğunun babası Cengiz Karlı bir süredir cezaevinde yatıyor. Geçtiğimiz haftalarda sosyal medya hesabından eşinin ceza, cezaevinde olduğunu hatırlatarak sitem dolu bir paylaşım yapan Karlı aldığı acı haberle yıkıldı. T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programında yer alan habere göre Elif Karlı'nın otuz yıllık eşi Cengiz Karlı cezaevinde geçirdiği kalp krizi sonucu elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Sabah saatlerinde Elif Karlı ile konuştuklarını söyleyen sunucular sesi çok yorgun ve bitkindi. Sabaha karşı ölüm haberini almış dedi. Eşinin rahatsızlıklarından dolayı ev hapsini talep ettiklerini ve sonucu beklerken acı haber aldıklarını söyleyen Elif Karlı, eşim ağır kalp hastasıydı. iki bin dokuz yılında çok ciddi bir kalp ameliyatı geçirdi ve bacağı dahil on sekiz stendi vardı. Onun yanı sıra böbrek yetmezliği ve şeker vardı. Bu sebeple altı Şubat'taki davasına kadar ev hapsini istemiştik. Fakat sonucu beklerken acı haber geldi şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.